Gülse ne oluyor? Ne aşağı inemiyorum ben? Sen neden böyle çanta topluyorsun?
Yok bir şey kuzum, halan bir yere kadar gidecekmiş de ben onu hazırlıyorum. Hemen verip gelem, tamam mı?
Hemen mi gitmesi lazımmış? Bir şey mi olmuş?
Yok kuzum benim, herkes iyi, her şey yolunda, sen merak etme. Ben şimdi bunu verem gelem, sen beni burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Kızım otur oturduğun yere, abin gidip baka.
Anne sen ne diyorsun ya? Kavruk orada o haldeyken ben nasıl evde oturayım?
Abim istersen sen burada Meleğin yanında kal. Ben hastaneye gideyim, seni oradan haber ederim.
Sen de mi abi? Sanki sen senin sevdiğinin başına böyle bir şey gelse burada oturabilecekmişsin gibi konuşuyorsun. Bana dur diyorsun. Deme.
Zehra, ben bir iki parça bir şey koydum. Sen başka bir şeye ihtiyacın olursa ara bir koşu getiririm, tamam mı?
Sağ ol Gülsüm.
Zehra. Seni dur diyorum, gidemezsin.
Diyorum anne. Sen bana ister kız, istersen söv, istersen evlatlıktan reddet. Ben kavruğa gidiyorum.
Sen sabır ver. Ya git şu kızı getir. Beni delilendirmen.
Ana bu kız durmaz belli. En iyisi ben de gideyim. Hem zaten hastane biraz karışık. Mavi de bir kazaya karışmış. O da oradaymış. Ben gidip haber ederim size.
Ne kazası bu? Abin de yanında mıymış?
Yok, abimle değil. Neyse hadi ben kaçtım, size haber ederim.
Dur bekle, ben de geliyorum.
Ana sen şimdi dur, abim de oradadır falan. Gözünü seveyim, kal burada ya.
Ya başlatma abinden de senden de. Yürü düş önüme. Ben de geliyorum dedin. Hadi.
İstemiyorum bebek falan. Herkes nerede diyorum Gülsiye.
Ah be abla, neden açmıyorsun? Kuzum dedim ya Zehra'yı zeytinlikten çağırdılar diye. Hadi gel biz seninle bahçeye çıkalım, olur mu?
Birine bir şey oldu biliyorum. Ben çocuğum diye siz bana söylemiyorsunuz değil mi?
Dudu.
Abla gel dedin geldim hemen, ne oldu?
Dudu çaresiz kaldım. Ortalıkta karışık. Bacak kadar çocuğu zapt edemedim.
Ha. Dur bakalım.
Melekçim. Acaba biz seninle biraz dışarı mı çıksak ne dersin?
Bak kesin bir şey olmuş işte. Mavi nerede? Ben Mavi'nin yanına gitmek istiyorum.
Meleğim, kuzum.
Mavi nerede diyorum Gözlü'ye. O benim annem oldu artık. Bana söz vermiş. Hiç yalnız bırakmayacaktı beni. Hep yanımda duracaktı. Beni ne olur ona götürün. Ya Mavi gelsin ya da biz Mavi'ye gidelim ne olur. Annem oldu o benim. Annemin yanına gidelim. Lütfen.
Mavi Hanım. Mavi Hanım. Açın gözlerinizi. İntrakranial basınç artmış. İç kanama ihtimali var. Tomografiye hazırlayın.
Neden hala kendine gelmedi o? Ha? Yaşayacak değil mi? Ya bana bir şey söylesene sen!
Uzaklaştırın beyefendiyi.
Hadi kardeşim müsaade et. Doktor bey işini yapsın.
Ya tamam bırak. Tamam bırak çıktım. İşte buradayım. Bak o benim karım. Eğer ona bir şey olursa hepinizi dava ederim. Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Tamam çıktım ben çıktım. Tamam bırak.
Memur Bey, karımla kardeşim hastanede. Onlardan bir haber var mı? Durumlarını öğrenmem lazım.
Haber alırsak söyleriz.
Ne demek haber alırsak? Benim onların durumunu öğrenmem lazım. O zaman avukatımı istiyorum. Bak ben böyle duramam burada.
Kusura bakma Sancar Efe. Kimseye ayrıcalık yapamayız. Onu suç işlemeden önce düşünecektin.
Ya kardeşim ne suçu ya, ne suçu? Ben bilgi almak istiyorum bak, ben böyle duramam. O zaman avukatımı çağırın bana. Ya duyuyor musun beni? Ya o zaman avukatımı istiyorum, avukatımı. Ya duyuyorsunuz mu beni?
Kızım, yeter gari, kafa bırakmadın insanda.
Rahat bırak beni anne.
Evladım, beni bak. Kızım ne oluyorsun sen? Kendini bu kadar harap edecek ne var? Daha dur. Hem olursa da bir şeyler takdiri ilahi. Ne edeceğiz biz? Bekleyeceğiz.
Eğer kavruğa bir şey olsun senle o zaman hesaplaşacağız Halise Hanım ama şimdi sus anne. Allah aşkına sus.
Neyin hesaplaşmasıymış bu acaba? Ha? De bakayım bana.
Anne sen hayatında bir kere olsun benim mutluluğumu düşünmüş olsaydın şimdiye kadar, sadece bir kere. Biz şimdi belki Kavruk'la evlenmiş olacaktık.
Sen ananla nasıl böyle konuşursun ha? De bakayım bana. Nasıl böyle konuşursun sen? Ben ne ettiysem sizin mutluluğunuz için ettim. Emmi kimseye yaranamadım. Ne abine ne de sene.
Ya ana tamam. Gitme kızın üstüne ya. Sonra konuşursunuz bunları. Aa.
Zehra. Zehra.
Elvan.
Tamam gülüm bak duyar duymaz hemen koştum geldim. Tamam mı? Bakayım. Gavruk nasıl? Oy. Size de geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ameliyattan çıkmadı mı daha?
Ameliyat devam ediyor. Durum biraz kritikmiş. Çok kan kaybetmiş.
Tamam, tamam kuzum bak. Zehra, Zehra. Öyle mi yapacağız ama? Allah'tan ümit kesilmez gülüm. Biz duamızı edeceğiz. Gavruk da Allah'ın izniyle sağlığına kavuşacak. Dur bak su iç azıcık sen. Ay, bu bitmiş.
Ben alırım, ben alırım. Çay da alırım.
Sağ olasın ya.
Kim bu?
Elvan'ın bir arkadaşı yalım.
Nasıl arkadaşmış bu böyle? Hangi sıfatla gelmiş buraya?
Ben de bilmiyorum ama anlarız birazdan.